Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İletişim Dünyası Metni Etkinlik Cevapları sayfa 169, 170, 171, 172, 173, 174. 2. Sınıf Türkçe Kitabı İletişim Dünyası Metni Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 169'dan 174'e kadar. Hazırlık çalışmaları. Soru: Çevrenizdeki insanlar birbirleriyle nasıl haberleşiyorlar? Cevap: Çevremizdeki insanlar birbirleriyle farklı yollarla haberleşiyorlar. Bunlar arasında en yaygın olanlar şunlardır. Telefon görüşmeleri. Aile bireyleri ve arkadaşlar genellikle telefon arayarak iletişim kuruyor. Mesajlaşma uygulamaları. WhatsApp, Telegram gibi uygulamalar üzerinden yazılı ve sesli mesajlaşıyorlar. Sosyal medya. Instagram, Facebook gibi sosyal medya platformlarından haberleşiyorlar. E-posta. Resmi ve iş amaçlı iletişim e-posta kullanıyorlar. Yüz yüze görüşme. Zaman bulduklarında yüz yüze konuşmayı tercih ediyorlar. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 171 cevapları. 1. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki tanımları ve görselleri verilen kelimeleri eşleştiriniz. Cevap: İki merkez arasında işaretler yardımıyla yazılı harfleri ileten araç. Telgraf. Çok sayıda işlemlerden oluşan işi yapan elektronik araç. Bilgisayar. Soru: Yukarıdaki kelimeleri kullanarak cümleler yazınız. Cevap: Eski zamanlarda insanlar telgraf ile haberleşirdi. Telgraf yazılı mesajları hızla ileten bir araçtır. Bilgisayar hayatımızı kolaylaştıran önemli bir teknolojidir. Günümüzde çoğu işimizi bilgisayar kullanarak yapıyoruz. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 172 cevapları. 2. Etkinlik. Soru: Şiir ile ilgili sorulara verdiğiniz doğru cevapları takip ederek çıkacağınız kapıyı boyayınız. Cevap: İnsanlar önce ne ile haberleştiler? Davul. Geleni gideni getiren nedir? Posta treni. Haberleşme dünyamızı ne değiştirdi? Televizyon. Dördüncü kapı. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 173 cevapları. 3. Etkinlik. Soru A. Bilgisayarın yararını ve zararlarını arkadaşlarınızla tartışınız. Arkadaşlarınızla konuşurken uygun hitap ifadelerini kullanınız. Cevap: Maddeler halinde bilgisayarların yararları ve zararları şunlardır. Bilgisayarın yararları: 1. Bilgiye hızlıca ulaşmamızı sağlar. 2. Eğitim, iş ve iletişimde büyük kolaylık sağlar. 3. Eğlence, oyun ve yaratıcı etkinlikler için kullanılabilir. 4. Çeşitli beceriler geliştirmek için uygulamalara erişim sunar.
Bilgisayarın zararları. 1. Uzun süreli kullanım sağlık sorunlarına neden olabilir. Göz yorgunluğu, duruş bozukluğu. 2. Gereğinden fazla kullanıldığında bağımlılık yapabilir. 3. Yanlış kullanıldığında zaman kaybına yol açabilir. 4. İnternet aracılığıyla zararlı içeriklere maruz kalma riski vardır. Uygun hitap ifadeleri. Arkadaşlar, bilgisayarın eğitimindeki faydaların hepimize katılıyorsunuz değil mi? Sevgili arkadaşlar, ama lütfen unutmayalım. Aşırı kullanımı sağlığımıza zarar verebilir. Sizce bilgisayar bağımlılığı nasıl önlenebilir? Fikirlerinizi paylaşır mısınız? Soru B. Tabloda kendinizi değerlendiriniz. Cevap. İşitilebilir ses tonuyla konuştum. Evet. Dinleyiciler ile göz teması kurdum. Evet. Konuşurken yeni öğrendiğim kelimeleri kullanmaya özen gösterdim. Evet. Konuşurken nezaket ifadelerini kullandım. Evet. Konuşurken beden dilimi kullandım. Evet. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 174 cevapları. 4. Etkinlik. Merhaba, ben nokta. Tarih atarken gün, ay ve yılın arasında beni kullanabilirsin. 19.12.2012 yılında doğdum. Soru. Yukarıdaki açıklamaya uygun iki örnek cümle yazınız. Cevap. Nokta ile ilgili örnek cümleler. 1. Cümlenin sonuna nokta koymayı unutmamalısın. 2. Haritadan baktım. Hedef nokta burası olmalı. 3. Konunun tam noktasını anlamakta zorlanıyorum. 4. Öğretmenimiz sınavda dikkat edilmesi gereken noktaları anlattı. 5. Paragrafların sonunda nokta işareti kullanmak önemlidir. 6. Nokta kadar küçük bir detay fark yaratabilir. 7. Olayların en kritik noktasında hep bir çözüm buluyor. 8. Yarım kalmış bir işin son noktasını koymayı seviyorum. 5. Etkinlik. Merak, bilgisayar, zaman, icat. Soru. Yukarıdaki kelimeleri kullanarak bir yazı yazınız. Yazınızı düzenleyip arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Bilgisayardan icadı ve zamanı değeri. Bilgisayar merak ve ihtiyaç sonucu icat edilmiş önemli bir teknolojik araçtır. İnsanlar zaman içinde işlerini daha hızlı yapabilmek ve bilgiye kolayca ulaşabilmek için bilgisayarı geliştirdiler. Bu icat sadece bir araç değil, aynı zamanda hayatı kolaylaştıran bir devrim oldu. Bilgisayar sayesinde zamanda büyük ölçüde tasarruf ediyoruz. Eskiden günlerce süren hesaplanmalar şimdi saniyeler içinde tamamlanabiliyor. Ancak bilgisayarları doğru kullanmak çok önemlidir. Eğer kontrolsüzce kullanılırsa zaman kaybına neden olabilir. Merak, bilim ve teknolojinin ilerlemesinde en büyük motivasyondur. Bu merak olmasaydı ne bilgisayar ne de başka bir icat yapılabilirdi. Zamanı verimli kullanarak bilgisayar gibi yeniliklere hayatımızı daha da kolaylaştırıyoruz.
Her icat insan hayatını daha iyi hale getirmek için bir fırsattır. Bu nedenle merakla yeni şeyler öğrenmekten ve zamanı doğru değerlendirmekten asla vazgeçmemeliyiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.